Yeryüzünde bir insanın başına gelebilecek en büyük kötülük idrak ölümüdür. İnsan yaşar ama idraki ölürse yaşamamış gibi olur. Ne demek idraki ölürse? Nereden geldiğini, nereye gideceğini bilemeyen bir insanın idraki ölüdür. Varlığın, yaratılışın gayesini, hikmetini anlamadan dünyayı terk eden insan idraki ölüdür. İdrak ölümüne maruz kalanlar Tanrı öldü diye feryat ettiler. Kitaplar yazdılar. Aslında onların idraki ölmüştü. İdraki ölen insan Allah'a imanı kaybeden insandır. Ama anlamazlar. Gözleri var ama görmezler. Kulakları var ama işitmezler derken Yüce Kur'an ölmeden ölmekten söz ediyor. İdrak ölümünden söz ediyor. Bugün insanlık bir idrak ölümüyle karşı karşıyadır. İnsan hayata bir defa gelir. O bir defa geldiğimiz hayatta yaşadığımız süreye ya ömür diyoruz ya hayat diyoruz. Ömür denilmesinin sebebi, eğer siz yaratılışınızın gayesini yerine getirmişseniz, yeryüzünü imar etmişseniz ömür yaşamış olursunuz. Eğer bilinçli yaşamışsanız da hayat sürmüş olursunuz. Yoksa sadece vakit tüketir insan. Hayatını bilinçle yaşayana hayat yaşamış deriz. Hay, diri deriz. Eğer yeryüzünü imar etmeye katkıda bulunmuşsa ona da ömür yaşamış deriz. Hayatınızın daha anlamlı, daha güzel olmasını istiyorsanız, sevgili Peygamberimizin aleyhissalatü vesselamın o büyük emanetini omuzunuza almak istiyorsanız, öncelikle üzerinde duracağınız şey varoluşun, yaratılışın hikmeti, varoluşun gayesi, varlık, insan ve alem. Üç kitabı çok iyi okuyacaksınız. Birisi insan, birisi kainat, birisi Kur'an. Bu üç kitabı çok iyi okuyup, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Varlığın gayesi nedir? Varoluşun hikmeti nedir? O zaman güzel bir hayat yaşarsınız. O zaman hay olursunuz. Haydan gelirsiniz. Huya gidersiniz.